Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Günlerden bir Mart Cumartesi, saatlerimiz yirmi üç yirmi ikiyi göstermekte ve biz halen sizler için ne yapıyoruz? Video çekmeye çalışıyoruz. Ve değişik değişik başlıklar bulmaya çalışıyoruz. Niye? Siz bu tarz başlıkları seviyorsunuz diye, bu tarz başlıklar ilginizi çekiyor diye arkadaşlar. Umutlar yeşeriyor, hissemize bahar geldi demişiz. Bakalım hangi umut, hangi bahardan bahsediyoruz. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. Bunu da belirtelim ve hemen hissemizin grafiğini açalım. Hissemizin adını niye başta söylemiyorsun diyorsunuz. Tamam, eyvallah, söyleyelim. Hissemizin kodu Alkim, kendisi Alkim Kimya. Hissemizde bir grafik yapısı var. Bir kanal oluşturmuşuz. Yukarıda iki adet zirveyi birleştirmişiz. Aşağıda da üç adet dip noktasını birleştirmişiz. Zemin noktasından başlayacak olursak arkadaşlar, bu çizgimizin altına bundan altı gün önce hissemiz düşmüş. Ee, düşüşünü de birazcık daha derinleştirmiş ama ne yapmış? Daha sonra artık yukarıya doğru tekrardan yönelmiş. Bu kadar düşüş, bu kadar düzeltme benim için yeterli seviyede demiş. Ne zaman arkadaşlar? Aşağıda birinci indikatörümüz ne diyor bizlere? Kırmızıdan yeşile döndüğü tarih Şubat'ın yirmi yedisi. Şubat'ın yirmi yedisinde hem birinci indikatörümüz bize al sinyali vermiş hem de ikinci indikatörümüz e, beyaz çizginin üstüne yeşil mum çıktığı anda sinyal burada da oluşmuş. Fakat üçüncü indikatörümüz yani mavi çizgimiz henüz e, son seans gününde mum çubuğumuzun altında belirmemiş. Belirmesi için ne gerekiyor arkadaşlar? Biraz daha hacime ihtiyacımız var. E, kaç olmasını bekleriz? Örneğin on yedi virgül yirmi altı seviyesinin üzerinde, e, hatta tam güzel bir rakam verelim arkadaşlar. Son dönemin en büyük zirvesi kaçmış? on yedi virgül otuz yedi. on yedi virgül otuz yedi seviyesinin üstünde bir gün kapanışı, e, gelirse eğer hissemizde, o zaman yukarıya dönüş sinyalimiz ne olacak? Sağlamlaşmış olacak. Ve hedefimiz ne olacak arkadaşlar? Hedefimiz de yirmi bir virgül kırk seviyesi olacak. Daha önceki yapmış olduğu hareketler gibi, e, şu tarzda bir hareketi yukarıya doğru tekrardan yinelemesini hissemizden bekleriz.
Fakat arkadaşlar hissemizin bilanço yapısı maalesef kötü bir yapı. E, son bilançosu da dördüncü çeyrek bilançosu henüz açıklanmadı. E, ya ayın üçünde ya da on birinde açıklanması bekleniliyor e, hissemizin bilançosunun. O bilançoyla birlikte hissemizin gidişatı e, daha da netlik kazanacaktır. Mevcut bilançosuna göre daha olumlu bir bilanço açıklayacak olduğu takdirde yukarıya gidişimiz e, hızlanacaktır diyebiliriz. Fakat daha kötü bir bilanço gelecek olursa işte o zaman bize biraz daha zaman kaybı yaşatacaktır diyelim. Alkim kağıt, pardon Alkim kimya hissemizin. Ee, bunun haricinde arkadaşlar katıl seviyelerimize bakabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bir de katıl butonu var biliyorsunuz. Oraya tıkladığınız zaman beş adet seviyemizi görebileceksiniz. O beş adet seviyeden e, bizim size önerdiğimiz ilk etapta nedir? Üyelere özel seviyesi. Üyelere özel video içerikleri paylaşıyoruz. Bu içeriklerde arkadaşlar özellikle nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Nasıl bir nokta atışından bahsediyorum? Mesela şu anda incelediğimiz Alkim kimya hissemizin grafiğinde bir caziplik durumu evet var ve hemen yükselişe tam başlar başlamaz sizinle paylaştık. Fakat bilançosu çok iyi değil. Yani bir risk teşkil ediyor. Biz üyelere özel katıl bölümümüzde ne yapıyoruz arkadaşlar? altı yüz adet hissenin bütün finansal yapısını inceliyoruz ve uygun gördüklerimizi bir listede topladık. O e, topladığımız e, hisseler e, her gün grafik yapıları inceleniyor. E, grafik yapılarında cazip bir durum oluştuğu takdirde de sizlerle paylaşıyoruz. Nerede paylaşıyoruz? İşte bu üyelere özel videolar başlığımız altında bunu yapıyoruz arkadaşlar. Yani onlarca video, yüzlerce hisse incelemesi izlemek yerine sadece bu seviyeye katılmanız yeterli olacaktır. Hem finansal verileri sağlam hem de grafiği cazip duruma gelmiş olan hisseleri bu başlık altında bulabileceksiniz diyebiliriz. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.